Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber her Dell inspiron on üç bin yedi yüz dokunmatik ekran tar katlanabilen bilgisayar modelinin tanıtımını yapıyoruz. Ve kullanımı ve incelemesi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bilgisayarın tek renk, rengi var. O da o da gümüş renk. Renk klavyesi sıvı dökülmelerine karşı dayanıklı ve şu, siz şöyle hareket ettirebiliyorsunuz ama. Ama ben tablet gibi kullanmak istiyorum diyenlerdenseniz bilgisayara hop hop Spotify'a tıklıyorsunuz, Spotify açılıyor mesela ve bu, bu bilgisayar tablet olabiliyor. Daha büyük bir ekranda izlemek istiyorsanız. bin seksen p ve yedi yüz yirmi p en şey kamerası var bu, bu, bu tabletin ve ve <laughs> bence video bitmiştir. Klişe lafımıza geçelim. Abone olmayı, yorum atmayı, abone olmayı, bildirim zilini çalmayı, videoya like atmayı ve yorum yazmayı unutmayınız. Görüşürüz.